Özen T V'den merhaba. Şimdi T C X Jupiter beş Gore-Tex motosiklet bot tanıtımı ile beraberiz. T C X Jupiter beş Gore-Tex modeli bir önceki versiyonu olan Jupiter dördün geliştirilmiş ve yenilenmiş halidir. Jupiter beş Gore-Tex hava koşulları fark etmeksizin rahatlık ve konfor sunmak için tasarlanmış bir model. Botun dış yüzeyinde darbelere ve aşınmaya karşı üstün dayanıklılık sağlayan süet deri kumaş, yağmur ve soğuk geçirmeyen, hava alabilen kumaş yapısı olan Gore-Tex kumaş kullanılmış. Koruma kısımlarına geldiğimizde darbelere karşı dayanıklı bir yapı sunan C E onaylı E N on üç bin altı yüz otuz dört güvenlik sertifikasına sahip burun, topuk ve bilek korumaları kullanılmış. Botun alt tabanında üstün yol tutuşu performansı için kaymaz Groundtrax kauçuk malzemeden yapılmış özel bir alt taban kullanılmış. Botun kapatma sistemine baktığımızda hem bağcıklı hem de cırtlı kapatma sistemi kullanılmış. Bu şekilde botu rahat bir şekilde giyip çıkartabilirsiniz. Botun iç tabanında uzun süreli yürüyüşlerde ve kullanımlarda yüksek düzeyde nefes alabilirliğe sahip ve rahat bir yapısı olan Ortholite taban kullanılmış. Botun ön kısmında vitesli motosiklet kullanıcıları için entegre vites değiştirme pedi kullanılmış. Bu sayede botunuzu aşındırmayarak uzun süreli bir kullanım sağlamaktadır. Botun ön bağcık ve arka kısmında reflekte şeritler bulunmaktadır. Bu sayede gece sürüşlerinde güvenliğinizi arttırmaktadır. T C X Jupiter beş Gore-Tex modeli dayanıklı ve geliştirilmiş yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.